Bugün siz de geldiniz. Evet, bugün hep birlikte saklambaç videosu.
Ve ebe benim arkadaşlar.
Evet, şimdi ebemiz. Evet.
Devamdayım.
Evet, şimdi hadi gelin.
Bakıyorum lan.
Hadi gelin.
Arkadaşlar ben söyleyeyim.
Evet, ebe yerimiz bura.
Arkadaşlar ben ebeyim.
Ama bir arkadaş
Tuvalete sağıma soluma önüme arkama saklanamazsınız.
Evet arkadaşlar, bir de bir şey diyeceğim. Nil, bak ne olacak biliyor musun? Bak ben bitti dediğim zaman yoksa hepsini tek tek çekeceğim ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
O zaman ben kapıyı kapatayım, kimseyi görmeyeyim.
Evet. Evet. Gidelim. Hadi. Gel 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 gel. İlk başta Eyüp, nereye saklanacaksın? Kaçın. Durun durun, herkes tek çekeceğim. Nereye? Oraya tamam. Arkadaşlar, Eyüp'ümüz oraya saklanıyor.
Yok, oraya ben saklanacağım.
Kapat. Sara da oraya saklanıyor. Hemen kapatalım.
Ben nereye saklanacağım?
Miray sen, Nihat sen de gel buraya saklan. Şuraya saklan. Evet, Nihat da buraya saklanıyor. Nihat bacağını çek, sıkışmasın. Yusuf abi sen nereye saklanacaksın? Tamam, oraya saklan.
Sana da bir şey değil.
Cihan neredesin?
Ben söyleme yerini.
Tamam. Tamam mı? Arkadaşlar bilmiyorum. Cihan nereye saklandı? Evet tamam.
Arkadaşlar şimdi ben buluyorum karanlıkta. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim, ben karanlıkta korkuyorum. Orada bir kafa gördüm. Evet.
Evet arkadaşlar, Cihan elendi.
Arkadaşlar
Işığı aç, ışığı. Işığı aç.
Bir tane ses geldi. Işığı açalım.
Açılmıyor. Ancak burada böyle duracak. Evet arkadaşlar. Nihat. Nihat'ı ebeledik. Başka kim kaldı?
Ben de biliyorum. Çekil. Oraları.
Ama Tuana gördü beni. Tuana.
Evet arkadaşlar. Karşı Evet arkadaşlar. Eyüp ebeledi. Şak şak.
Yusuf abimiz kaldı arkadaşlar.
Şurayı da hop kapatak.
Şimdi buranın altına bakacağım. Burada da yoksa diğer şey.
Hadi ışıkları kapatsayım beni görmeyecekti. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum.
Evet arkadaşlar, ebeledik. Şimdi herkes dizilsin mi?
Ya gel.
Işığı kapat.
Bay bay. Hayır. Şimdi ebemiz kim olsun?
Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Bye.
Evet. Abone olun lütfen.
3.
Herkese merhaba.
Deprem oluyor.
Hoş geldiniz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Bugün ebemiz ya. Hoş geldiniz. Evet ve
arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı bir de like atmayı atarsanız çok seviniriz. Daha çok saklambaç videosu gelir.
Evet, videoya geçelim. Ebemiz şu anda Cihan. Ve buraya sayacağız. Evet, herkes bunu biliyor. Evet, o zaman şimdi sayalım. Tuvalette saklanmak yok.
Sağda solda arkasında önünde saklanmak yok.
Arkadaşlar ben buradayım.
Tamam.
Hadi o zaman. Hadi.
Başlıyoruz. Gençler, ebemiz bu. Şimdi gidiyoruz sayıyor.
Bir, iki, üç.
Buraya saklanacaklar.
Ben nereye saklanıyorum?
Şimdi bunlar saklanacaklar. Tamam mı gençler?
Suyu.
Hadi saklan. Kardeşimiz Eyüp buraya saklanıyor. Kapat, kapat. Çek elini, çek.
Evet,
buraya saklanıyor.
Yusuf abi, kapat.
Yusuf abi kapat, Yusuf abi.
Buraya saklanıyor. Çek.
Arkadaşlar şimdi saklananlar bulmaya çalışacağız. Burada kimse yok herhalde. Burada da. Acaba neredeler? Buraya da bakalım. Burada, burada. Aa, burada.
Bir ebelediğimiz var. Ebele, Sara da ebeledi. Nil, Soğan ebeledi. Nil de ebeledi.
Acaba şunlar nerede?
şimdi Bizi bulacak. Merhaba arkadaşlar. Bir de video ben çekiyorum. Like, abone olmayı unutmayın.
Cihan'ı takip.
Çık!
Acaba neredeler şunlar? Bir bulsam çok güzel Cihan'ı takip et, Cihan'ı.
Sana bir şey diyeceğim.
Neredeler acaba?
İyi ya. Yürü, yürü gel buraya.
Tamam burada.
Gel.
Gir oraya, gir oraya.
Gel Yusuf abi gel.
Ya.
Nil burada değil arkadaşlar. Nil'i bulmaya gidiyoruz.
Ya sen de oraya gitmiş.
Burada da saklanıyor. Biz gidiyoruz. Şimdi arkadaşımız ebeyi bulmaya çalışıyor. Şimdi içeri giriyor. Orada ebemiz. Geliyor, geliyor, geliyor. Ebeleyemedi. Alta bakıyor, yok. Yok. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Ebemiz orada. Ebemiz de. Bir ebelediler. Aa, Nile. Tuana da burada ebelemeye çalışıyor. Çekelim, çek.
Arkadaşlar, bölümümüz bitti. Like atmayı bir de abone olmayı unutmayın.
Bay bay.